Astroloji derslerimizden biri olan aylara devam ediyoruz. Şimdi Esra'cığım, ayı Koç burcunda olanları konuşacağız. Yani ay Koç'ta nasıl bir etki yapıyor, nasıl bir tuzak hazırlıyor? O ay Koç'ta olan insanların aslında duygusal yönden en zayıf noktaları nedir? Şimdi onları biraz tartışacağız, açacağız.
Hı hı. Ay Koç'ta aslında bu kişiler başkaları tarafından duygusal durumları çok iyi anlaşılamamakla birlikte biraz soğuk olarak da suçlanabilir bu insanlar. Yani soğuk bir havaları vardır dışarıdan. E, çok iyimser insanlardır. Böyle bu insanlar aslında bir şeyleri görmezden gelirler. Yani anlarlar ama anlamamazlıktan, görmezden gelebilirler. Hani biraz böyle şey yaparlar bu, bu konuyu. Duygusal olarak dengesiz kişilerden hızla kaçar bu insanlar. E, ve kötümser insanları da iyi idare edemezler. Bir, bir durumun duygusal olarak so- sağlıklı olup olmadığı ile ilgili çok iyi muhakemeleri vardır. Çok iyi muhakeme ederler bunları. Onların e, terazi koç akslarından dolayı bir durumun duygusal olarak sağlıklı olup olmadığını çok net anladıkları bir içsel terazileri vardır. Yani içeride bunu muhakeme edip anlamlandırabiliyorlar.
Adalet e, duyguları çok olduğu için herhalde hani o aslında göründüğü gibi kötü mü değil mi? Göründüğü gibi acınası mı değil mi? Ya da o kişi gerçekten iyi mi kötü mü? İyi kötü demeyelim de hani bir şeye ihtiyacı var mı yok mu? Hani duygusal manipülasyonlara girdikleri zaman manipülasyonları ayırt edebilirler aslında, değil mi?
Evet, evet. Yani o iç terazileri şeyi aslında dış, dışarıdaki duygusal durumları çok iyi ayırt ediyor ve şey de yapıyor işte. Mesela bazen görmezden geliyor. Yani hani yakınındaki insanların aslında duygusal durumlarındaki dur- şeyleri de görmezden geliyor. Yani o olgunluk da yapıyor orada. Duygusal çöküşe doğru giden durumlardan kaçma eğilimleri vardır. Yani bir insanla eğer duygusal çöküşe doğru giderse oradan bir kaçma durumları olabiliyor ama öncü enerjileri vardır. Sadık olmak, konfor vermek ister. Kimseyi bırakmaz. Yani hani oldukça sadıklardır. Bu tabii kötü bir şey değildir. Bazen bir şeyleri bırakmamız gerekir. Ayı koçta olan bir kişi sadece çok hızlı bırakmadığından emin olmalıdır.
Yani çok fevri bir şekilde davranıp duygusal olarak ani bir şekilde bir şeyleri kurduğu insanları, olayları kesip atabilir.
Evet, yani hızlıca bırakabilir. Sadece çok hızlı bırakmadığından emin olmalıdır. Yani hani hani acaba yeterince düşündüm müyü bir hani bir şey yapmalıdır. E, soğuduğu için bunu yaptığıyla ilgili kendilerini çok hızlı ikna ederler. E, duygusal enerjileri aslında çok da girişimcidir. E, zorlukları şöyledir. Zorlukları da şuradadır ki E, bir durumdan kaçmak istediğinde o boşluğun yerine hemen bir şey doldurmak isterler. Yani boşluk bırakamazlar. Yani duygusal durumlarında bir boşluk bırakamazlar. Bu da onları bazen yanlış yaptırabilir. Yani aslında çocukça yanlışlarla duygusal durumlarını alaşağı ede, yani kendi kendine alaşağı edebilen de bir e, enerjileri var. Çünkü hızlı hani tepki veriyorlar. Çok enerjisi var. E, çok dürüstçe konuşma eğilimleri vardır. Hani o içerideki pat diye dışarı çıkabilir.